Herkese selamlar sevgiler dostlarım, hoş geldiniz. O çok sevdiğiniz takipçimin hesabını fulledim adlı serimizde devam ediyorum. Yeniden bir takipçimin hesabına girdim ve bu takipçimin şöyle envanterine gidip baktığımızda, setlerine baktığımızda doğru düzgün bir setinin olmadığını ve daha öncesinde hiç Royal Pass açmadığını görüyoruz. Bu kardeşimizin bizden isteği Royal Pass açmayacağız arkadaşlar. altı yüz altmış U C'sini yükleyeceğiz ve U C'lerine hiçbir şekilde ellemeyeceğiz. Çünkü bu sezon doğru düzgün kasamamış ve Royal Pass'ini yüzleyemeyeceğini düşünüyor. Dediğim gibi o yüzden biz de altı yüz altmış U C'sini yükleyeceğiz ve U C'lere ellemeyeceğiz. Şöyle sandıklarına gidip bakacak olursak yüz adet klasik sandığı, yüz adet malzeme sandığı ve elli adet de premium sandığı var. Bu premium sandıklardan sadece otuzunu açacağım. Oradan garanti ödüllerimizi almamız yeterli olacak. Geri kalan yirmi sandığı da bir sonraki premium sandıkta kendisi açıp garanti ödüllerini alabilir. Hemen şöyle daha fazla uzatmadan U C'mizi yükleyelim ve açılımımıza geçelim. Evet, gördüğünüz üzere altı yüz altmış U C'sini yükledim. Dediğim gibi bu U C'leri hiçbir şekilde ellemeyeceğim. Bir sonraki sezonda kendisi Royal Pass'ini açabilir. Hemen şöyle envanterine dönelim. Şöyle malzeme sandıklarından bir başlayalım. beş taneyi önden bir açalım şöyle. Ah, bir dakika, malzeme... Ben yüz on beş adet olarak ne gördüm orada? Ben yüz on beş adet olarak gördüm ama yüz taneydi bu ya. doksan dokuza düştü. Neyse dur. Tekli tekli hızlı hızlı geçli açalım. Dur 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 dur. Ben bir an yüz on beş adet olarak aklımda kalmış. O yüzden öyle açtım. Şöyle hızlı hızlı açalım. Şöyle üçüncüsünü açtık. Dördüncüsünü açtık. Beşincisini açtık. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İnşallah fazla saymamışımdır. Tamam, doğru saymışım. Onlu onlu devam ediyoruz arkadaşlar. Karanlık casus maskesi geldi. Gayet güzel. Tamam. İnşallah bu şekilde devam eder. Şuradan bir de şu destansı kıyafeti atsa muhteşem olur da. Haydi bakalım. Devam ediyoruz. İnşallah güzel bir şansımız olur. Bu kardeşimiz de dediğim gibi neredeyse hiçbir şeyi yok. Özellikle silah deseni, ondan sonra setleri, yani neredeyse hiçbir şeyi yok. İnşallah güzel eşyalar çıkartırız. Devam ediyoruz. Yani tüm takipçilerime aslında güzel eşyalar çıkmasını istiyorum ama böyle boş hesapların en azından güzel eşyalarla donatmak istiyorum. Şöyle şuradan da üç taneyi açalım. Derken M dört yüz on altı efsanevi desenimizi de aldık. Kutup avcısı M dört yüz on altı desenimizi de aldık. Gayet güzel, gayet güzel. İnşallah devam ederiz bu şekilde, devam ederiz. Şansımız yaver gider inşallah. Şöyle ve buradan tamam, alacağımızı aldık buradan. Oo, bir dakika dur. Şöyle başarımlardan da bazı eşyalar geldi. Ne geldi? Bir tane çanta deseni, iki tane de premium sandık kuponu geldi. Gayet güzel. Devam ediyoruz. Şöyle envantere bir dönmek istiyorum. Şuradan da üç tane bir e, klasik sandığımızı alalım. Tamam. Hemen şöyle klasik sandıklara gidiyorum dostlarım. Hemen şöyle üç taneyi önden bir yapıştırıyorum. Geçi bir kaldıracağım buradan. Tabii ki. Şöyle ikinciyi açalım.
Hemen geçe tıkladım. Dönüyor. U M P desenimizi de aldık. Gayet güzel. Bir tane daha şöyle bastım. Tamam. Onlu onlu devam ediyoruz. Haydi bakalım. Şöyle bir tane onlu yapıştırdım. Hadi bakalım. Malzeme sandıklarından gayet güzel gittik. Bakalım klasik sandıklarda yüzümüzü güldürecek mi? Buggy deseni güzel. Güzel güzel. Ee, grafitilerden o araç desenlerini atma ya bize. <laughs> Neyse tamam. Şöyle devam ediyoruz. Hadi bakalım. Orada bir dondu bak, güzel eşya gelecek gibi oldu. Bazen donunca böyle güzel eşya geleceğinin habercisi oluyor ama bazen çıkmayabiliyor da. Çıkmayacak mı?
Ya Rabbi şükür dayı.
Neyse. Haydi bakalım. Hadi. Hadi. Ver oradan bize güzel eşyaları. Ya grafitine tüküreceğim ama ha. Aynı grafitiyi atıp duruyor bak. Speed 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 speed. Ne speedmiş bu ya? Hala speed atıyor.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Mübarek. Tövbe yarabbim. Haydi bakalım. Şöyle geçe tıklayacağım. Tamam. Dönüyor. Eh, çanta deseni güzel, tamam. Bir set aldık, güzel. Tamam. Yani dediğim gibi bu kardeşimizde neredeyse hiçbir şey yok. Epic setlere de sevinebiliriz. Ama tabii ki efsanevi gelirse daha güzel olur. Tamam, güzel. <laughs> Güzel. Ha, bu güzel değil. Sonuncusu dönüyor. Bu da güzel değil. Şunu gelmesi güzel oldu. Bunun gelmesi güzel oldu. Tamam. Haydi bakalım. Hadi ya. Efsaneviler gelsin. Bornoz olmaz. Ee, bu da olmaz. Bu hiç olmaz. Bu da olmaz. E ama yeter gari. Hadi ver şuradan ya. Ver. Bu klasik sandık çıldırtıyor beni ya. Bazen gerçekten çıldırtıyor. O kadar çok epik öge var ki bir de grafitileri eklediler. Aha şöyle gelenler gibi. Yani efsanevileri çok zor atıyor. Buggy deseninden gelmiştin az önce bundan ya. Öf. Bir onlu daha yapıştırdım. Hızlıca geçe tıklıyorum bu sefer. Şöyle dönünce heyecanlandırıyor bizi ama güzel eşyalar henüz alamadık. Efsanevi alamadık klasik sandıktan. Hadi ama derken güzel güzel aşk notaları, kask desenini aldık. Gayet güzel oldu. Sonuncudan da şöyle güzel bir şey ataydın ya. Hadi bakalım. Paraşüt deseni.
Doktor takımı tamam. Bu bornoz olmaz ya. <laughs> Ya ikisinden de yokmuş, güzel. Tamam, bu bornozdan da yoktu da. Bornozu giyip Erangel semalarında mı dolaşacak bu kardeşimiz yani?
Ne diyor bu?
Geçe tıkladım. Hadi bakalım. Bu çanta deseninden çıkmıştım be ya. Sonuncu onda. Gene sonuncu onlu yüzümüzü güldürmedi. Neyse. Premium sandığa dönüyoruz. Haydi bakalım. Premium sandıktan umarım güzel eşyalar atar diyerekten şöyle bastım. Geçe de bastım. Hadi. Mm-mm. Garantiden ne vereceksin? Hay çanta süslemene tüküreyim ya. Hay çanta süslemene tüküreyim. Devam onludan. Haydi ya. Dönüyor. Gene grafiti. Dönüyor. Hemşire elbisesi dönüyor. Ney bu? Ameliyat şapkası. Başka. Hemşire şapkası. Garanti.
Yeter lan yeter! Yeter!
Şu sonuncu son garantiden de doğru düzgün bir şey atmazsa gerçekten sinirlerim bozulacak. Yani malzeme sandıkta mı harcadık tüm şansımızı acaba? Yani bilemedim. Oh, çok şükür. Çanta desenini attı. Güzel, tamam tamam, iyi oldu. Dur bakayım, başarımlardan bayağı bir şeyler geldi gibi. on tane daha klasik sandık çevireceğiz arkadaşlar. Ya bir onlu daha yapıştıracağız burada. Hadi bakalım şu klasik sandıktan ver bize. Güzel bir şey ver. Hadi. Geliyor bence. Bu sefer bu klasik sandıkta bu onlu da güzel bir şey geliyor bence. Hadi ya. Yüzümü kara çıkartma.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın?
Bu klasik sandığın hali ne olacak bilmiyorum da. Yani bazen gerçekten çok şanslı açılım yapıyorum. Bazen de aha böyle klasik sandıktan doğru düzgün bir şey alamıyoruz. Yani e, e, epic setleri aldık, tamam, güzel. Oradan araç deseni vesaire de aldık. Gayet güzel. Hatta envanterine gidip bir bakalım diyeceğim de bir saniye. Şöyle bize e, kupon parçacığı falan gelmedi değil mi? Yok, kupon parçacığı falan gelmemiş. Envanterine bir bakalım, setlerine bir bakalım. Klasik sandıktan şöyle bornoz, şu setimizi aldık, şu setimizi aldık, bu bornozumuzu aldık, pembe bornozumuzu. Şöyle bir set aldık, şöyle bir set aldık, şöyle bir set aldık. Ayrıca malzeme sandığından şöyle bir set aldık. Onun dışında da başka ne aldık? Ee, başka set alamamışız kalıcı olarak. Şunlar işte çıkmış da Keşke şunun kalıcısı çıksaydı. Keşke. Ha, klasik sandıktan efsanevi olarak şöyle bir e, aşk notaları başlığı almıştık. Bunun çıkması güzel olmuştu ama keşke daha fazla efsanevi öge atsaydı. Özellikle set veyahut da şöyle bir e, silah deseni atsaydı veyahut da araç deseni atsaydı. Şöyle premium sandıktan en çok hoşuma giden çanta desenlerinden birisini çıkarttık. Onu yapıştırdık. Ayrıca şöyle klasik sandıktan şu iki deseni de çıkarttık arkadaşlar. Şundan iki tane çıkmış. Makineliğe gittiğimizde şöyle bir silah deseni çıkarttık. Onun dışında ne çıktı? Otomatik silahlardan M dört desenini çıkartmıştık malzeme sandıklarından. Bunun gelmesi gayet güzel oldu. Araç desenlerine gittiğimizde şu buggy deseninden geldi ama iki tane geldi. Keşke daha fazla araç deseni alabilseydik. Ve bir açılımın sonuna daha geldik dostlarım. Umarım buraya kadar beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.